Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir kümes ziyaretine geldik yine. Bir kardeşimizin yanına. Konuşursun konuşursun. Beni çekme abi diyor. Ama mecbur çekeceğiz. Sonuçta burası Allah'a emanet bir yer değil. İlla ki sahibi var buranın. Kardeşimizin güzel kuşları var. Tip besliyor.
Besliyoruz da kaybettik abi. Gidiyor.
Evet, rüzgarlı havada tabii kışın kaybettim diyor. Bayağı vardı diyor. 160 tane kuş vardı diyor. Şu an bir 60 tane kaldı diyor.
Kaybolmadı. Sattım, aralarından sattım da yine. Arada yine 20 tane gitmişti.
Kardeşimizi de bir tanıyalım. Seni de tanıyalım Tarık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kendini tanıt.
Ha, konuşamam ama abi. Cevabımız yeter abi.
Konuş ya, kendini tanıt. Ne zamandır kuş, ne kadardır kuş besliyorsun? Kaç sene oldu?
Abi 7 yaşımdan beri besliyorum abi.
7 yaşından beri.
15 sene oldu. Aşağıda besliyordum. Şurada. Bıraktım oradan buraya geldim işte.
Yani şimdi kendi evin önüne gelmiş. Önceden aşağıda besliyormuş. Şimdi burada besliyor. Evet, güzel kuşların da var. Tiplerin var maşallah.
Daha güzelleri vardı. Karda gitti hep.
Kar yağdığında tipiye kaptırmış kuşları.
Karda. Tipi kaptırdı.
Geri gelen olmadı.
Ya oldu. Kaç 40 tane 50 tane gitti. Yine 20-25 tanesi geldi. 20 tane de kayboldu işte. Hep de güzel şallılar gitti böyle.
O da normal. Aslında tip kuşu normalde kaybolmaz ama yeni miydi? Yoksa eski.
Yo eskiydi abi biliyor musun işte tipi. Alt yol gözükmüyordu burada. Sen düşün abi, yerden bir kalktılar. Burguya girdiler. Aşağı doğru bir gittiler. Gidiş o gidiş.
Gelirler ya büyük ihtimal. Kafayı toparlarlarsa tip kuşu öyle. Bir sene de geçse kafayı topladı mı uçtuğu yeri unutmaz.
Abi karda yakalanan kuş biraz şey yapıyor da. Dindiği zaman kaç gün oldu? 20 gün 25 gün olmuştur. Geri gelen olmadı.
İşte dediğim gibi bir süre sonra kafayı topladı mı geliyor, bakma sen. Ben de öyle çok kaybettim ama birkaç gün sonra veyahut da bir ay sonra, 2 ay sonra toparlayıp geliyorlardı.
Bakalım. Buradayız 7-24. Gelen giden olmadı hani.
Aynen. Sen şunları bize bir uçur bakalım.
Şöyle abi.
En azından bir uçum videosu olsun.
Başlar yükselmiyor abi.
Aynen. Zaten bunlar tok oldu mu indiremezsin daha. Bulutta gezerler.
Tok oldum yatıyorlar abi, çatıda beni bekliyorlar burada ya.
Burada çatıya nereye iniyorlar ki? Gecekondu'nun üstüne mi diyorsun?
Ya burada ya buraya geliyorlar işte.
Ha.
Kaçak geldim uğraştırıyorlar beni.
Diyecektim burada bina da yok. Dolapçı senin mi?
Ha benim abi. Yakalama yap onları.
Dönüyor mu?
Böyle aham şu an dönüyor da yapıyor yine bir şeyler.
Bir iki tane at arasına dönüş kuşu. Güzel olur tiplerle yükseldi mi?
Var bir tane pal var. Bu da yakalamadı. İşine geldim yapıyor abi.
Yine bayağı var Tarık.
Abi daha çok vardı ya.
Olur olur yine olur.
Çoğaltacağım zaten. Yaza kadar geri dolduracağım.
Yani yine az değil yani. Bunları yarı tok uçurdun mu zaten indiremezsin de.
Güneş olsun direkt yükseliyorlar. Güneşe geldim ya.
Aynen.
Abi kırmızı çok güzel dönüyor abi. İşine geldik var ya.
Evet belli zaten.
Bunu yakaladım ben. Sen küçüktü o zaman.
Sen olmadı bunları bir indirelim. Bir iki tane at havaya da o kırmızıyla dolapçıları.
Girelim mi? Gel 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 gel.
Girerler ya.
Önce girmezler gibime geliyor abi. Mardinler var ya.
Ya en azından bir kısmını alabilirdik.
Gel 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 gel. Biz oradan uçur Memoli onu.
Ta yukarıya kadar gitti ha.
Ay ya oraya yer yapmış kendine ya.
Nerede? Bu pal uçuyor.
Pal güzel yapıyor da abi. Gargaların arasında uçurduğum zaman bırakıyor. Dönüş yapmayı bırakıyor.
Ya dönüş kuşunu dönüş kuşuyla uçuracaksın ki.
Ben normalde sevmiyorum abi dönüş kuşu. Bunlar hep yakalama ya. Şöyle
Olsun aralarında güzel oluyor. Bak arada böyle canı sıkıldı mı iki tane at havaya.
hava güzel oldu mu atıyorum ya.
Kırmızı nerede?
Burada abi. Gel istiyorsan abi buradan çek abi.
Ha burada. Yok fark etmiyor. Gerçi şu tam aslında şu üstten çekeceğim bunları tam çaprazdan.
Ha karşıdan alayım abi.
Aynen sen şu an aç kümesi geliyorlar zaten. Tam o yeri.
Gel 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 gel. Gel. Kırmızı nerede? Gel.
Maşallah. Yapıyor ya. Güzel o da. Daha kalmadı değil mi havada?
Yok zaten ya. O geldiğinde var ya kanat tutmuyordu. 2 gün gezdi buralarda. Geldi tek başına şu toprağa indi. Topraktan geldi buraya.
Zaten biraz ona nefes verdiğin zaman o bayağı bir açılır ya. Günlük böyle birkaç gün atsan böyle havaya yükseltsen o toparlar tiplerle.
Aynen.
Sen şuraya geç, ben senin bir tane fotoğrafını çekip şurada dur da. Tarık. Tarık. Şuraya geç. Ha, öyle dur, ben bir senin kapak fotoğrafını alayım, bir şey olmaz.
Kapısından da işleyeceğiz.
At yemeğini.
Gel.
Öyle kuşları da yakından çekelim. Kümesini çekelim. Şurada da odun kesiyorlar. Şansa. Kardeşimizin kümesi de böyle. Bayağı da büyük.
Hemen bırak bana.
Ne oldu? Kaçak mı var?
Ha?
Ne oldu?
Kaçak yok abi.
Kaçak yok mu?
Yok yok, sinek alıyoruz bugün.
Bir tane indirmişsin ama o da hasta herhalde.
O geldi, o da kendi ayırıyordu abi.
Şurada duruyor kümesin üstünde.
Kendi ayırıyor. Bantlamayla da
Bir tane mavi. Alma bile onu, boş ver. Alırsan da at bir ayrı köşeye. Birkaç gün kalsın.
Kimse kuş uçurmuyor bak abi burada.
Aynen.
Kimse de yok. Normalde bak karşı taraf hep kuşçu.
Tabii. Hemen zaten şurada var. Her tarafa platform yapmışlar zaten.
Onlar da benim düşmanlarım.
Vermiyor mu kimsenin kuşunu?
Kimse vermem abi. Bizimki gitti mi bizimki çıkmıyor.
Sen de mi vermiyorsun? Öyle işte. Bu insanlar çoğu da öyle yani, anlamıyorlar. Adam diyor niye kuş vermiyorsunuz? Niye böyle? E kimse kimsenin kuşunu vermiyor ki.
Adamı arıyoruz, diyoruz ki abi diyoruz kuş geldi mi oraya diyor. Kardeşim indi diyor, şu tarafa doğru gitti.
Öyle zaten, arkaya gitti, yana gitti. Ondan sonra vermedin mi? Niye vermedin?
Kendi kuş düştü mü de 5 defa arıyorlar. Kuştan önce gelenler var abi burada.
Tabii.
Allah çarpsın. Koşa koşa geliyorlar ama.
Öyle. Biraz bir de müsait. Yol ağzı hemen.
He.
Gelen geçer. Çatı olsan öyle olmaz.
Vermiyorum. Çok kişiye vermiyorum. Sevdiğim insanlar var, onlara veriyorum.
Ya tabii ki insan verir öyle eşine dostuna kuşlarına verir ama onun dışında kimsenin kuşunu hani vermek zorunda da değilsin.
Aynen öyle. Aynen
Ama öyle bir kural koyulmuş sanki illa vereceksin. Böyledir şöyledir. Kimseye bir şey diyemeyiz.
Verdim mi tadı çıkmıyor abi.
Ben veriyordum. Ben normalde ayağında kuşun marka oldu mu arıyordum, gelip alıyordu. Ama işte dediğim gibi kimse herkesi de yani vermeyebilir yani, onu bir şey diyemeyiz.
Aynen öyle abi.
Şimdi adama diyemezsin niye vermedin?
Bizim de gitti. Markalı bir dünya kuşum gitti kendi yavrularımdan.
Niye verdin?
Önceden baska besliyordum. Çok kaybettim. Ne arayan var ne soran. Ben de yani o yüzden kimse vermiyorum.
Ya benim de çok kuşum gitti. Çok kayboldu. Markalı kuşlarım da kayboldu. Ama dediğim gibi aramadılar. Yapacak bir şey yok.
Güle güle beslesin.
Yani kuşun değerliyse, kuşun değerliyse uçurmayacaksın derler her zaman.
Kendilerisi geldi de ağlamasınlar abi. Kendi kuş geldi de ağlamasın. Aynen öyle abi.
Değerliyse uçurmayacaksın. Da benim gözümde de uçurduysam değersizdir, uçurmuşumdur. Evet Tarık.
Gel gitsin abi. Uçuyorlar abi.
Güzel de Mardinlerim var ha. Hepsi baksana burada atamıyorlar kendini.
Yani.
Hele bir yem atsan atlasınlar.
Atlamazlar abi. Korkuyorlar.
Sen oradan bir tahta uzat en iyisi. Yoksa sen böyle rehin kalırsın burada başka zaman.
Ben alacak oldum da kepçeyle topluyorum onları burada.
Taktik belli diyorsun.
Artık belli abi.
Kümesin de güzel, bayağı büyük. İçi falan.
Onu parayla aldım ya. Özcan abilerin oradan biri vardı. Bir abi vardı. Şunu bırakmıştı, ondan aldım yani.
Orada yerde besliyorlar değil mi? Şu köşede.
He, arkada. Bir abi söyleyeyim mi? Tamam. Güzel. Güzel Mardin'e var da bunların arasında hep şey oluyor abi.
E tabi.
Bunların arasında hep oyun bırakıyorlar.
Ya Mardin'i Mardin'le uçuracaksın.
Aynen öyle. Ya ben de öyle sevmiyorum. Ben karışık, ben çocukluğumdan beri hep karışık besliyorum. Az kuş da beslemedim yani. Hep kalabalık.
En güzel kuş zaten karabalı kuş.
Aynen öyle abi.
Ya yerin ayrı olsa bu ne? Beyaz.
Beyaz abi. O da çok güzel.
Van Mardin ne oldu uçuyordu?
Bunların arasında oluyor. Lan Mardin nerede ya? O uçuyordur abi orada.
Şu mu acaba? Yok. Uçuyor mu?
Uçuyordur abi. O geziyor ya. Arkalara gidiyor. Geziyor. Abi kaçak gelmiş haberim yok ha.
Hani?
Bırakacaktı. Kümeste.
Hangisi kaçak?
Abi şu dönek tarzında bir şey gelmiş.
Ha, kırık bir şey. Kaçak mı o? E tabi ben sana diyorum.
5 milyon.
Gelir kendisi, haberin bile olmaz. Burası müsait kaçağı.
Ben bilmiyorum baksana.
Dönek gibi bir şey.
Gibi bir şey.
Atom döneği gibi bir şey.
Ben de anlamadım ya.
Düze gitmesin.
Abi.
<laughs> Düze gitmesin.
Bilmiyorum, belki gece konuda yıkar abi buralarda.
Aynen.
<laughs> Ne pis bakmışlar ama.
Ama baksana öyle bir şey tipi var.
Ya yok ya abi, bakayım mı?
Kalkıp gitmesin.
Nereden geldi ben de anlamadım. O abi de geldi. Kendi kendine geldi o abi de.
Gelir, burası müsait dediğim gibi. Kuşları uçuruyorsun ya. Uçurdum illa ki sağda solda birinin kuşu düşüyor.
Bir tane kaçak gelmiş. Kuşlardan önce kümese gidiyor Tarık.
Ben abi kaç defa öyle denk geldi.
Ya.
Geçen gün de burada oturuyordum, kuşları uçurdum, indirdim, telefonla oynadım. Yere inmiş, haberim yok.
Şimdi inanmazlar biliyor musun? Ben böyle çok denk geliyor video esnasında.
İnanmasın abi, ne yapacağız ya?
Diyorlar ki siz kendi kuşlarınızı yakalayıp çekiyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz. Ama tabii kimseyi inandırmak zorunda değiliz.
Aynen öyle.
Durum burada. Geçen 9 tane kuş yakaladık Murat'ın çatısına. Diyorlar ki siz kendi kuşlarınızı yakalayıp satıyorsunuz. İşte satıyorsunuz bilmem ne falan filan.
Abi o çatıda zaten yakalanmaması imkansız.
Yani çatı çok müsait.
Ben gittim gördüm o çatı, helikopter pisti gibi bir şey vallahi.
Aynen.
Çatıya hayran kaldım.
İnanmıyorlar. Hep de işte yalan söylüyorsunuz.
Çatı çok güzel.
Kendi kuşlarınızı yakalıyorsunuz. Zaten videoları izleseniz çatıda öyle hani iyi kuş yok zaten. Hep kırık kuşlar var. İyi baskı yok. Veyahut da iyi bir dolapçı yok. Dolapçı hiç yok. Kelebek hiç yok.
Bunu yakalasam, yalan söylesem ne anlamı kalır ki?
Yani onu sandım.
Elime bir şey geçmez. Bana ne abi?
Yok, inanmıyorlar. Şu an kümesten aldığın için diyorlar ki ya kendi kuşunuz falan.
Yok yok abi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir şeyler söylemek ister misin kuşçu camiasına?
Vallahi söyleyecek bir şeyim yok abi. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olsun.
Eyvallah.
Burada besleyenler de illa ki beni isteyecek.
Tabii ki.
Kuşu gelen de istemesin yani. Benimkiler gidiyor, ben aramıyorsam onlar da beni aramasın.
Özcan abinin ikisi gelse verir misin?
Yok, ona da vermiyor.
Ona da mı vermiyorsun? <laughs> O zaman Özcan abi yarın oraya bir platform daha diker üst kata.
Kümes gitsin abi, Özcan abinin canı sağ olsun. Kümes Özcan abinin.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.